Al al al. Hadi çık bakalım Niloya ile beraber kay. Ablası gel yakala kardeşini gel. Nevra nereden kayacaksın? Ay gel Nevra gel. Kay kızım kay. Dur. Dur dur dur. Ay Niloya da kaydı, Nevra da kaydı. Ay. Ay yakalayacağım ben seni Nevra. Kaçma. Nevra kaçma dedim. Ay yakalayacağım ben seni. Yakalayacağım. Ah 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 düştün. Dikkat et. Düştün. Tamam ablan da mı geliyor? Ablası seni de istiyor. Nevra gel bu taraftan kay. Gel. Otur bakalım. Hayır Niloya düşer öyle kafası kopar. Ay tuttum Nilo'yu Nevra. Ah Nevra. Niloya da yuvarlandı. Niloya yuvarlandı Nevra. Hadi gel. Gel gidelim. Gel birazcık da sallamak ister misin Nilo'yu? Hadi salıncağa koş o zaman, Nilo'yu sallayalım. Dur bekle düşeceksin. Nevra dur bisiklet çarpacak. Heh. Salla bakalım Nilo'yu. Evet Nilo'yumuzu sallayalım. Kapat. Oh. Niloya sakın düşme tamam mı? Niloya dur. Evet Nilo'yumuzu sallayalım. Şimdi Nilda Nevra'yı sallayalım. Ay Nilo'yu alalım mı? Gel Niloya, Nevra seni istiyor. Ah. Evet. Hoppa. Hızlı mı sallıyor?
Anne, o çocuklar da kumandalar. Son bir turu kalmış.
Tamam bir tur sonra akülü arabaya bineriz. Evet dur. Korkma anneciğim. Hayır dur durduruyorum seni. Bekle bekle. Bekle durduruyorum. Hadi bakalım. Ay ay dur yavaş. Hadi in bakalım o zaman.